Herkese.
Evet.
Başkanım şöyle bir şey. Şimdi size cevap olarak da söyleyeyim Özcan Bey. Çünkü biz bu kulübü, bu tutanaklarda yok ama ben Hakan Koçlu beyefendinin yanına defalarca gittim. Dedi kulüp satılık edilik, yönetimden Ömer kardeşim de mesela bu kulübe destek oldu. Hatta yanımda geçen Hakan Bey benim yanıma geldi. Senin dedim bu kadar böyle lafta suda kalacağını bilseydim belediye ben yazılı talep ederdim. Bu kulübün dedi 12 milyon civarı borcu var dediler. Ben dedim ki 8 milyonunu biz bugün koyalım masaya. Bu kulübü dedim belediyede kalsın dedim. Üstünde yapılandıralım dedim. Masaya para koyulacak, o şekilde devredilecek diye defalarca söyledim. Bu şekilde yanına yalnız değil. Mustafa Yazıcı'dan gittik defalarca. Öyle bir şey yok. Size de sorumlu tutmuyoruz Özcan Bey.
Şimdi tabii biz de Özcan Bey de
CHP zaten gereken o zamandan sonra da ben meclis üyesine bile katılmadım. Hakan Bey'in bu tavrı bu şekilde olduktan sonra. Hiç katılmadım.
teşekkür ederim. Yani bizim tabii grubumuzdan da 3 arkadaş.
Yani biz sorumlu değiliz bundan.